Mesela oruca biz imsak vaktiyle başlarız. İmsak ne demek? Artık iftara kadar oruçlu yemeyecek, içmeyecek, kötü şeyler konuşmayacak. Bir sürü yasaklar başlar. Namazda Allahu Ekber diye namaza durduğumuzda artık gülemezsiniz, konuşamazsınız, selam verenin selamını alamazsınız. Bir takım yasaklar başlar. İşte ihram, e, haccın başlangıç noktasından itibaren ihramdan çıkıncaya kadarki süreçte e, büyük olsun küçük olsun tüm günahlardan sakınıldığı gibi bir de kutsal Kabe'de ve civarındaki o Mescid-i Haram dediğimiz haram bölgedeki normal şartlarda yapılabilecek bir takım fiilleri de yasaklıyor. Yani bir çiçeği kopartamıyorsunuz. Hmm. Bir bitki, bir ağacın dalını kopartamıyorsunuz.
Bir sivrisinek öldüremiyorsunuz.
Bir sivrisinek bile.
Evet, herhangi, evet.
Sivrisinek bile öldüremiyorsunuz.
Bir canlıyı öldüremiyorsunuz. Herhangi bir eşya, buluntu, onu alamıyorsunuz. Ancak e, kayıp bürosuna falan teslim etmek üzere alabiliyorsunuz. Bunun gibi birçok yasaklar e, başlıyor. Bunlar normal zamanlarda yapılabilecek şeyler. Yani e, adeta sit alanında nasıl insanlar e, istedikleri gibi işte ev yapamıyorlar, bozamıyorlar, tamirat, tadilat yapamıyorlarsa bu süre içerisinde de e, insanlar artık her hareketine dikkat etmek durumunda. Kendi saçını kestiremiyor, tırnağını kesemiyor vesaire. Bu tür yasakların tabii e, o zamanın ve mekanın kutsallığıyla e, bir ilişkisi var.
Peki bu yasakların geçerli olduğu alanı e, neresiyle tam manasıyla sınırlıyoruz?
Şimdi tamam.
Mesela ot bile koparamazsın, işte bir sivrisinek dahi öldüremezsin denen yer.
Şimdi ihramlı olan kişi artık bunları hiçbir şekilde yapamaz. Ama bir de harem bölgesi dediğimiz bir bölge var.
Hı, orayı soruyorum.
Bizzat, bizzat sınırları Peygamber Efendimiz tarafından belirlenmiş bir bölge bu. En yakın, Kabe'ye en yakın kısmı beş kilometre. Ee, bazı alanlarda biraz daha uzuyor bu. Yani yaklaşık on yedi kilometreye kadar falan çıkıyor. Harem bölgesi dediğimiz bu bölgenin e, sair zamanlarda orada oturanlar da e, e, oradan kendiliğinden biten bitkilerini, otlarını koparamazlar. Diğer insanlar için de böyle bir e, sit alanı aslında orası. E, fakat ihramlı için ihrama girdikten sonra bunu orada ve oranın dışında da artık e, e, yapamaz.
Yani gece yatmaya oteline gitse dahi orada yasakların hepsine uymak zorunda.
O yasakların hepsine uymak zorunda ve bu bir eğitim süreci aslında mümin açısından çok önemli bir eğitim süreci.
Tabii.
E, ahlak alimleri e, e, insanda üç tane potansiyel güç olduğundan söz ediyorlar. Bu potansiyel güçlerden birisi bu e, kuvve-i şehviye diye ifade ettikleri insanda bulunan şehvet gücü. Bir tanesi de kuvve-i gadabiye dedikleri bir e, öfke e, ve şey gazap gücü diyorlar. Bir de kuvve-i akliye dedikleri akıl gücü. Üç tane güç var. Aslında üçüne de yönelik bir e, e, Kişiyi eğiten bir boyutu var e, haccın. Kur'an-ı Kerim'de de bir ayet-i kerimede o kadar güzel bu ifade ediliyor ki فَمَنْ فَرَضَ ف۪يهِنَّ الْحَجَّ فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ. Üç tane kelime kullanıyor Kur'an-ı Kerim burada. Yani e, aç, hac yapan kişinin rafeth, bu e, cinsellikle ilgili her türlü, yani e, onunla ilgili
Şehvet.
Konuşma.
bütün e,
Ha, konuşma dahi.
Konuşma da dahi, evet.
konuşma, yani o konuların konuşulması dahi zaten ailesiyle ilişkiye zaten giremiyor ihramlı olan kişi. Bunları ona götürecek eylemleri de hiçbir şekilde yapamıyor. E, bu bir e, onun şehvet gücünün eğitimi ve meleke kazanması, onu kontrol, şehvet kontrolü melekesi kazanmasını sağlıyor e, kişiye. E, hiç kimseyle tartışmaya giremiyor, kimseye efendime söyleyeyim kalbini kıramıyor, e, azarlayamıyor, bir şey yapamıyor. Yani o da bir öfke kontrolü sağlıyor aslında kişiye. Böyle bir meleke kazandırıyor. Bu eğitimi sağlıyor. Bir de e, bir bakıma e, aklını e, Kur'an'ın ve sünnetin koyduğu ölçüler içerisinde kullanma melekesi de kazandırıyor bir taraftan. Yani e, aklına estiği gibi hareket etmeme, yani kontrollü bir şekilde düşünerek hareket etme melekesi de kazandırmış oluyor. Bu da kuvve-i akliye dediğimiz aklını kontrollü kullanma e, melekesi.
Hı hı.
Böyle üç tane eğitim boyutu var. Özellikle ihrama, ihram e, bu eğitimi sağlayan çok önemli bir süreç e, bir mümin açısından.
Hı hı.
E, Gerçekten e, öylesine bir eğitim süreci ki bu eğitim sürecinde e, hele hele yolculuğun getirdiği bir takım sıkıntılarla e, bunalmış olan insan e, bu e, kurallar çerçevesinde hareket etme zorunluluğundan dolayı gerçekten kendisini iyi bir eğitime tabi <laughs> tutmuş olmaktadır.
Şimdi tabii üç türlü yasak, işte hocamızın dediği gibi şehvet, nefis ve hani kardeşlerinle de oradaki insanlarla da hiç kimseyle problem yaşamayacaksın. Şimdi yine buradan e, öğrendiğimiz bu temel yasaklardan başka Kur'an-ı Kerim'de belirtilen hadislerde de bazı ihram yasakları yer almıştır deniyor. Mesela enteresan, e, ihram süresince erkeklerin ayaklarına geçirdikleri terlik ve büründükleri iki parça havlu hariç evet. başka hiçbir giysi giymemeleri. İhrama girildikten sonra güzel koku kullanılmaması, av hayvanlarının avlanmaması, harem bölgesinin doğal bitki örtüsüne zarar verilmemesi bu yasaklardan ve tabii ki de kan dökmek ve kayıp bürosuna verme dışında buluntu bir eşyayı ayıp, alıp sahiplenmek de ihram yasakları.
Evet.
Bu yasaklar eğer delinirse hı.
Cezalar.
Her, her birinin cezası var kendi şeyine göre.
Evet. Şimdi mesela avlanma günümüz açısından tabii biraz e, garip karşılıyoruz. Çünkü artık Mekke'de, Mekke'nin civarında avlanma şu an için çok mümkün değil ama bunu on dört asır önce yahut asırlar öncesi için dikkate aldığımızda e, hele hele o dönemlerde hac, ihram süresi biraz daha uzun. Yani hacılarımız geliyor, belki bir ay öncesinden ihrama giriyor. Çok uzun süre e, ihramda kalıyorlar.
E, o bölgedeki tüm hayvanlar e, o dönem itibariyle artık e, dokunulmaz.
Hı hı.
Yani ne tavşan, ne aslan, ne kap, yani hiçbir hayvana zarar verilemiyor. Bu e, kokunun e, kullanılmaması yahut işte dikişli elbisenin giyilmemesi falan da hep o e, insanın hiçliği, efendim e, mütevaziliği, sadece iki elbiseyle e, mahşeri yaşaması, dünyadan e, o dönem itibariyle tamamen uzaklaşması gibi bir anlama geliyor.
Şunu çok merak ettim. Hani e, hepsinin bir cezası var dediniz ya.
Evet.
Nasıl cezalardan bahsediyoruz?
Yani e, şimdi o tabii e, yapılan eyleme göre değişiklik e, arz ediyor. Bazıları sadaka vermek suretiyle. Bunlar aslında e, ceza demek bile biraz e, ne kadar doğrudur tartışılabilir. Yani ceza ama e, fakire yardım yapıyorsunuz. Yani sizi sevaba sokan bir ceza. Yani evet.
Aslında hepsi paylaşma bilincine yönelik. O da paylaşma bilincini geliştiriyor. Mesela e, diyelim ki en ağırı bunlardan e, bir e, deve veya sığır kurban etmesi gerekiyor. Onu kurban edip fakirlere dağıtması gerekiyor.
Ya mesela hani e, belki şunu söylersiniz diye düşündüm. Mesela şu hatayı yaparsa bu yasak eğer delinirse haccı kabul olmaz gibi bir belki cevap verirsiniz diye düşündüm.
O en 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 ağırı var tabii. Yani cinsel
Var.
Evet, şimdi ihrama girdikten sonra, hac için ihrama girdikten sonra e, haccını tamamlamadan, yani haccını tamamlamadan, Arafat, Arafat vakfesini yapmadan diyeyim artık, Arafat vakfesini yapmadan e, en ağır e, ihram yasağı olan işte eşiyle cinsel ilişki, e, böyle bir şey yaşadığı takdirde haccı iptal olmuş oluyor.
ilişkiye girerse ihram halinde.
Bir sonraki sene e, veya daha sonraki yıllarda onu e, iade etmesi gerekiyor. En ağırı bu. Ondan sonraki e, basamaklar, mesela Arafat vakfesini yaptıktan sonra henüz ziyaret tavafını yapmadan e, böyle bir e, şey yaptığı takdirde, o takdirde e, e, işte e, deve veya sığır kurban ederek onu fakirlere vermesi gerekiyor.
Hı hı.
E, ondan itibaren aşağıya doğru işte koyun kurban edilmesi, daha sonra e, fakirlere e, belli oranlarda sadakalar verilmesi tarzında e, tamamı da biraz böyle paylaşma bilincini geliştirmeye yönelik e, bir takım uygulamalar var.
Hı hı. Tabii sonuçta netice itibariyle burada e, Allah'a olan sevgini ve sadakatini bir anlamda ispatlamış ya da ortaya koymuş oluyorsun.
Evet.
Tabii ki e, orada ortaya konan yasakların hepsinin bir anlamı var. Siz konuşurken şu bile var. Hani dediniz ya otunu çiçeğini bile koparamaz. Onu bırakın. Kuşunu dahi ürkütemez.
Öldürün.
Hayır öldüremez bırakın. Burada diyorsunuz ki korkutamaz.
Ürkütemez, evet. Evet.
Yani o derece hassasiyet gösterilmiş. Terbiyeden biraz bahsedebilir miyiz? Terbiye deyince sanki böyle tabii insanın aklına bir tekmil geliyor.
Evet. Şimdi aslında bu e, İhram ve telbiye mikattan başlıyor. Şimdi mikat mahalli dediğimiz işte yedi yer var değil mi hocam? Yedi, beş.
Beş nokta var. <laughs>
Beş nokta var. Bu beş nokta tabii e, o haram bölgesinin farklı noktaları. Oradan itibaren e, hacılarımız ihrama bürünüyorlar. O yasaklar telbiye ile birlikte başlıyor. Mikat aslında Hazreti Musa'nın bir mikatinden bahseder ayet-i kerime. Yani e, Allah'la buluşma anlamına geliyor bir anlamda. Yani sembolik olarak e, bu buluşma telbiye ile başlıyor.
Hı. Özür dilerim, biraz böyle bu görüntüler üzerinden de hani bir, bir gözümüz tamam. Burada olsa da biraz böyle anlat anlat.
Tamam, zaman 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 geleceğiz. Bu şimdi sayı e, say Merve ile Safa arasındaki yürüyüş, ona ona sonra geleceğiz.
Evet. Ha, anladım, bu say noktası. Hı hı.
Şimdi bu mikatta telbiye başlıyor. Telbiye e, Arapçası lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek şeklinde. Buyur Allah'ım buyur, emrindeyim buyur. Ee, senin ortağın yoktur. E, hamd de mülk de her şey senindir.
Şüphesiz sana mahsustur.
Şüphesiz sana mahsustur. Buyur emrindeyim buyur diyor. Şimdi bu e, Arapça tercüme ettiğimiz e, bu ifadeyi aslında kul e, ihrama büründükten sonra e, hangi ülkeden, hangi dilden, hangi renkten olursa olsun bu şekilde Rabbına olan teslimiyetini ifade ediyor. Biz e, yanlış hatırlamıyorsam bunu adeta bir askerin komutanına gelip tekmil vermesine benzetiyoruz.
Evet.
Yani artık her şeye hazır, onun her türlü emrini yerine getirmeye hazır bir asker misali ve e, tüm dünyadan gelen Müslümanların ortak bir parolası bu.
Evet, teşbih hata olmaz. Evet, aynen öyle, ortak parola.
Tabii. Malezya'dan gelen de aynı şeyi söylüyor. Amerika'dan gelen de, Afrika'dan da, Kazakistan'dan da, her taraftan gelenler aynı şey.
Yani haccın en önemli sloganı evet. ve şiarı. Şimdi gelelim Kabe'ye. Kabe tabii e, başta da sizin de ifade ettiğiniz gibi Hazreti Adem'den bu yana ve e, yeryüzündeki ilk ibadet yeri olması bakımından çok çok önemli.
Evet.
Ve e, şu Kur'an ifadesini okumak isterim. Orada apaçık belgeler, İbrahim'in makamı vardır. Kim oraya girerse güvende olur. İlahi bir korumadan da elbette burada bahsediyoruz.
Evet.
Bize Kabe'yi anlatmanızı ve tabii tavafı rica edeceğim.
Hocam buyurun.
Evet. Hakikaten şimdi e, Kabe e, e, bütün İslam dünyasının kalbi mesabesinde. E, Bir e, <clears throat> mütefekkirimizin e, e, benzetmesiyle e, adeta Kabe şöyle bir e, işlev görüyor. İslam dünyasından Müslümanlar oraya toplanıyorlar. Bu e, vücuttaki kirli kanı e, kalbin toplayıp temizleyip tekrar vücuda geri göndermesi gibi bir e, işlev görüyor Kabe. Yani insanlar geliyor oraya, yeni bir e, e, milat, hayatlarında bir milat oluşturuyor hac veya umre neyse o ziyaret. E, gerçekten haccın anlamını ve hikmetlerini yaşayarak bunu yapabildikleri takdirde gerçekten bir dönüşüm meydana getiriyor. Bunu Peygamber Efendimiz de bir hadis-i şeriflerinde ifade ediyor. E, Men hacce lillahi felem yarfus felem yefsuk raca keyevmi veledetumuhu. Kim Allah için hac yapar da bu esnada e, rafet, füsuk, cidal dediğimiz az önce bahsettiğimiz o yasaklardan sakınır ve bunlara riayet ederse annesinden doğduğu günkü gibi tertemiz olarak döner. Bu manada Kabe gerçekten e, ta yeryüzünde kurulan ilk e, mabet, ilk ev, Allahu Teala'nın beyti, Cenab-ı Hakk'ın evi, e, evim demiş ona, onu simgeliyor. Dolayısıyla ona yaklaştıkça kul bir bakma o maddi yakınlaşma aslında manen Allahu Teala'ya yakınlaşmayı da ifade ediyor. Ona ne kadar samimi yaklaşırsa Allahu Teala'ya o kadar e, manen e, yaklaşmayı simgeliyor bu e, hareketi. Tabii Kabe ve tavaf. Tavaf artık e, Kabe'nin ayrılmaz bir parçası, e, asırlardır devam eden ve hiç kesilmeyen bir e, ibadet. E, onun etrafında, e, onun etrafındaki dönüş, e, arşın etrafında meleklerin dönüşüne e, benzetilir. E, kainatta tabii her şey e, dönüyor. E, atomun e, çekirdeği etrafında elektronların dönüşünden galaksilerin dönüşüne varıncaya kadar her şey e, dönüyor.
Güneş, dünya, evet dünya güneşin etrafında dönüyor.
E,
Şimdi şu görüntü üzerinden konuşabilir miyiz?
evet.
Ee, bir kere tavaf yirmi dört saat boyunca yapılabilir mi?
Tabii tabii hiç kesinti.
Yani çünkü bazı fotoğraflarda gece, bazısında gündüz, öğlen, kesintisiz.
Hiç hiç kesintisiz.
Sadece namaz vakitlerinde, namaz vakitlerinde duruyor.
Farz namazlarda.
E, hatta <laughs> şöyle bir şey, resimler var, eski resimler. Eskiden Kabe'yi sel basmış.
Evet, biliyorum.
Sel, sel basınca yüzerek tavaf.
Yüzerek tavaf etmişler.
<laughs> Tabii.
Gerçi çok böyle kalabalık.